Merhaba sevgili 4. sınıf öğrencileri. Bölme problemleri videosuyla sizlerle beraberim. Bu birinci bölüm olsun. Bunun ikinci bölümünü de inşallah yapacağım. Çok güzel bölme problemleri hazırladım. Eğer kendinizi denemek istiyorsanız her sorudan önce videoyu durdurup cevabı, çözümü ilk önce kendiniz yapın. Daha sonra benim çözümümle karşılaştırıp doğru mu yanlış mı diye kontrol edin. Böylece daha yararlı olur. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Instagram'daki Bulbulogretmen sayfamdan beni takip edebilirsiniz. Hemen başlayalım. Birinci soru. Hüseyin dayı ürettiği 986 kilogram portakalı 22 kilogramlık kasalara yerleştirecektir. Kaç tane kasa gereklidir? Kaç kilogram portakal artacaktır? Şimdi problemlere kolaylardan başlayıp zorlara doğru gideceğiz. İleride bayağı zor problemler de sizlere çözeceğim. İlk önce ne yapıyoruz burada? 986'yı 22'ye böleceğiz tabii ki. Hemen bölme işlemini uygulayalım. 9'da 22 yok. 98'i beraber soruyorum. 98'de 22 kaç tane olabilir? Bunu 20 olarak düşünsek 5 tane 20 fazla gelir değil mi? 100 ediyor çünkü. O zaman 4 tane tahmin edebiliriz. 98'e en yakın olması için. 4 kere 2 8, 4 kere 2 8, 88 oldu. Çıkarıyorum. 0. Evet, şimdi 6'yı getiriyorum. Tekrar 106 oldu. 106'yı 22'ye soruyorum. Yine 5 defa olsa yine fazla gelebilir. Çünkü 5 tane 20 100 ediyor. 5 tane de 2 10 ediyor. 110 olur. Fazla olur. Yine 4 tane verelim biz. 4 kere 2 8. Yine 88 oldu. Çıkarıyorum. Çıkmaz. 16'dan 8 çıktı. 8. Burada 9 kaldı. 1. Evet, 44 tane kasa gerekiyormuş Hüseyin dayıya. 18 kilogram portakal da artmış oldu. Bu da kalanlar oldu. Zaten onu da soruyordu bize. Kaç kilogram portakal artacak diyordu. 18 kilogram artmış oldu. Birinci soru bu kadar. İkincisi. Osman'ın bir adımı 32 santimetre gelmektedir. Osman 48 metre uzunluğundaki yolu kaç adımda gider? Şimdi ne yapmalıyız? İlk önce burası santimetre, burası metre. O yüzden şu 48 metreyi santimetreye döndürmemiz lazım. 3. sınıftaki bilgilerinizden hatırlayın. 48 metreyi santimetre yapacağımız zaman onu 100 ile çarpmamız lazım. 100 ile kolay yoldan çarpmak için ne yaparız? 2 tane 0 ilave ederiz. O oldu 4800 santimetre. Şimdi artık bölebiliriz. 4832'ye böleceğiz. 4'te 32 yok. 48'de bir tane var. 1 kere 32, 32 eder. Çıkarıyorum. 6, 1. Bir kişi getiriyorum yukarıdan. 0 geldi. 160'ta 32 kaç tane olabilir? 5 tane olabilir. Evet. 5 ile tahmin ettim. Yani şöyle yapıyorum ben genelde. 32'yi 30 olarak düşünüyorum. 30 ile 30'ar 30'ar saymak kolay çünkü. 30, 60, 90, 120, 150. Bakın 5 defa sayabiliyoruz. 160'a yaklaşıyor yani. 5 kere 2 10.
Elde var 1. 5 kere 3 15. Bir de elde 16. Tam uydu. Tam denk geldi. Şimdi daha bölme bitmedi. Yukarıda bir kişi daha var sormadığımız. Onu getiriyoruz ve bunu da muhakkak soruyoruz. 0'da 32 var mı? Yok. O zaman matematikte yok demek ne demektir? 0 demektir. Yani sadece burayı 15 olarak bırakırsanız tabii ki soru yanlış çıkacak. Cevap 150 oluyor çünkü bu sıfırı sorduğumuz zaman. 150 adımda gidiyormuş yolu, bu şekilde bulmuş oldum. Bölme işlemiyle ilgili eğer takıldığınız yerler varsa ben bölme işlemi konu anlatımı yaptım yakın zamanda. O videoyu izlemenizi tavsiye ediyorum gerçekten. Üçüncü soru. Dedemin 485 Türk lirası vardır. Dedemin 110 Türk lirası daha olsaydı bayramda her torununa 35 TL verecekmiş. Dedemin kaç torunu vardır? Şimdi dedemin bu kadar parası var. Eğer diyor 110 TL daha olsaydı. Onu bir toplayalım o zaman bakalım. 485 110 TL daha olsaydı bakalım kaç parası olacaktı dedemizin. 5, 9, ne oldu? 595. Eğer diyor 595 lirası olsaydı her torununa 35 lira verecekti diyor. O zaman 35'e bölelim. 5'te yok. 59'da 35 bir tane olabilir. 1 kere 35 35. Çünkü 2 tane 35 70 eder. Fazla gelir. 4, 2 kaldı. Burasını indiriyorum. 245. Şimdi 245'te 35 kaç tane olabilir? 7 tane olabilir. Çünkü şöyle düşünebilirsiniz sevgili öğrenciler. 35 yani 30'ar 30'ar saydığınızda 7 kere 30 210 eder. Bir de bunun 5'i var tabii ki. O yüzden 7 tane olur. 8 tane olduğunda fazla gelir. 7'yi koyalım. 7 kere 5 35. Elde var 3. 7 kere 3 21. 3 de elde 24. Bakın tam denk geldi. Doğru tahmin etmişiz. Demek ki 17 tane torun varmış dedemizde. Bu şekilde cevabı bulduk. Dördüncü soru biraz daha değişik bir soru. Simitçi tanesini 45 kuruşa aldığı simidi 60 kuruşa satarak 60 TL kar ediyor. Simitçi kaç simit satmıştır? Şimdi ne yaptı simitçi? 45 kuruşa aldı, 60 kuruşa sattı. Yani biraz kar yaptı tabii ki. İlk önce ne kadar kazanıyor bir simitten? 60'tan 45'i çıkaralım bakalım. Ne kadar kar ediyor? Çıkmaz. 10'dan 5 çıktı 5. 15 kuruş. 15 kuruş kar ediyor simitlerden. Bir simitten 15 kuruş kazanıyor. Kaç para kazanmış? 60 TL. Şimdi 60 TL'yi biz kuruşa bölmek için ne yapmalıyız? Bunu da kuruş yapmamız lazım. Hemen hatırlıyoruz. 1 TL 100 kuruş olduğuna göre o zaman 60'ı 100 ile çarpacağız tabii ki. Yani 2 sıfır ilave edeceğiz. 6000 kuruş oluyor. Şimdi bölelim 15'e. 6'da 15 yok. 60'da 15 kaç tane olabilir? 4 tane olabilir. 4 kere 5 20. 4 kere 1 4 6 tam uydu.
Evet, devam ediyoruz bölmeye. Hemen bir kişi getiriyorum ve getirdiğim kişiyi soruyorum. 0'da 15 var mı? Yok. Bölemem. O zaman buraya bir 0. Diğer 0'ı getirdim. Şimdi bunu soruyorum. 0'da 15 var mı? Yok. Yine bölemem. Demek ki 400 tane simit satmış bu simitçi. Böylece sattığı simitlerin sayısını bulmuş olduk. Karşınıza şöyle sorular çok çıkıyor sınavlarda, yazılılarda çıkacak. Bu birinci sorumuz diyelim. Aslında beşinci soru da yani şu birbirine benzeyen sorularda ilk soru. Bu biraz daha kolay. Bu biraz daha birazcık daha zor diyelim. Bir bölme işleminde bölen 37, bölüm 24, kalan 18 ise bölünen sayı kaçtır? Sevgili öğrenciler, burada yapacağınız ilk işlem hemen bunun resmini yapın. Bölen neresi? Şurası 37. Yerlerine koyun yani. Bölüm 24. Bölüm nerede? Şurası. Kalan var mı? Var. Ne kadar? 18. Şimdi herkes yerine oturdu. Kimi soruyor bana? Bölünen sayı. Yani şurasını soruyor. Şimdi bölünen sayı nasıl bulunur? Öğrenmişsinizdir. Bunların ikisini çarpacağız. Yani bölenle bölümü çarpma yapacağız. 37 ile 24'ü çarpalım. 4 kere 7 28, elde var 2. 4 kere 3 12, 2 de elde 14. 2 kere 7 14, elde var 1. 2 kere 3 6, bir de elde 7. Topladım. 8, 8. Ne oldu? 888. Bitmedi. Bir de kalanlar vardı. Kalanları da ilave ediyoruz tabii ki. 888'de de 18'i topluyoruz. 8, 8, 16, 9 oldu. 10, 906. Demek ki bölünen sayımız 906'ymış. Cevabı bulduk. Şu soru. 6. soru. Kalanlı bir bölme işleminde bölen 18, bölüm 25 ise bölünen sayı en fazla kaç olabilir? Şuna dikkat edin. Kalanlı diyor. Veya kalanlı demese de şöyle de düşünebilirsiniz. Bir bölme işleminde hemen bölme işleminin resmini yapalım. Bölen 18, bölüm 25. Şuna dikkat edin. Bölünen sayı en fazla diyor. En fazla olması için tabii kalanı da hesap edelim. Kalan ne olabilir? Şimdi biz burada bölünen sayıyı nasıl buluruz? 25 ile 18'i çarparız. Önce onu bir yapalım da size diğer tarafını sonra göstereyim. 8 kere 5 40. Elde var 4. 8 kere 2 16. 4 elde 20. 1 kere 5 5. 1 kere 2 2. Topladım. 0 5 450 oldu. Peki kalan? Çünkü en fazla olmasını istiyoruz. Bölünen tamam 450 olabilir ama 450'den daha fazla da olabilir. Kalan 18'den küçük olan sayılar gelebilir buraya. 17, 16, 15 daha küçükler gelebilir. Buraya gelebilecek sayıların en büyüğünü düşünmem lazım en fazla olması için. O zaman buraya en fazla 17 koyabilirim. 450 ile şimdi 17'yi toplarız. 7, 6, 467. Demek ki bölünen sayı en fazla 467 olabiliyormuş. Bu şekilde yapmalısınız böyle bir soru karşınıza çıkarsa. Son iki sorumuz biraz daha zor sorular.
Kırtasiyeci düzinesini 192 kuruşa aldığı balonların tanesini 23 kuruştan satıyor. 960 balon satıldığına göre kaç TL kaç kuruş kar edilmiştir? Şimdi burada bir tane balonun fiyatını vermemiş ki. Düzinesini bu kadar alıyormuş. O zaman biz 192'yi ilk önce düzineye bölelim. Yani 12'ye bölelim ki bir balonun kaç kuruş olduğunu bulalım. Bir de yok, 19'da 12 bir kere var. 1 kere 12 12, 7 kaldı. 2'yi indirdim. 72'de 12 6 defa var. 6 kere 12 72 ediyor. Çıkarıyorum. Demek ki bir tanesini 16 kuruşa alıyormuş balonların. Kaça satıyor? 23 kuruşa satıyor. Bir balondan kaç kuruş kazanıyor? O zaman ne yaparız? 23'ten 16'yı çıkarırız. Evet, 13'ten 6 çıktı. 7. Demek ki 7 kuruş kazanıyor her bir balondan. Kaç balon satmış bu kırtasiyeci? 960. O zaman 960 ile 7 kuruşu çarparız. 0, 7 kere 6 42, 7 kere 9 63, 4 de elde 67. Bu kadar kuruş para kazanmış. Bitti mi? Bitmedi. Neden? Çünkü diyor ki sorunun sonunda kaç TL kaç kuruş kar etti. Yani bize kuruş olarak sormuyor ki, bunu bir de TL ile kuruş olarak ayır diyor yani. Peki 3. sınıftan hatırlıyorsunuzdur. Nasıl ayırıyorduk biz bunları? 100'e bölmemiz lazım. İki tane sıfır olsaydı hemencecik ne yapardık? 2 sıfırı silerdik. Kuruşları liraya çevirmiş olurduk. Silemiyoruz. 2 sıfır yok, bir tane var. Ne yapacağız? O zaman silmek yerine biz de burayı ayıracağız şöyle iki tanesine. Şu kısım lira olarak olacak. 67 lira orada. Ne var burada? 20 kuruş. Demek ki 6720 kuruş 67 lira 20 kuruş ediyormuş. Sorumuzu böyle çözeceğiz. Son soruyu da yapalım. Bir düzinesi 72 TL olan çorabın 19 tanesi 100 TL'den ne kadar fazladır? Aslında zor gibi görünen ama çok zor olmayan bir soru. Bir düzinesi 72 liraymış. O zaman biz 72'yi önce bir 12'ye bölelim. Düzineye bölelim bakalım. Evet, 72'de 12 kaç tane olabilir? 6 tane olabilir değil mi? Az önce de yapmıştık. 6 kere 12 72 ediyor. Çıkarıyorum. Demek ki 6 liraymış çorabın tanesi. 19 tanesi diyor. 19'da 6'yı çarparım o zaman. 6 kere 9 54. Şimdi ne kadar kolay söylüyorum değil mi? Niye? Neden bunu söylüyorum? <laughs> Kendimi övmek için değil. Onu yanlış anlamayın. 6 kere 9 54 diyorum. Çarpım tablosu. Her videoda, her bölme işleminde, her çarpma videolarında söylüyorum. Şu çarpım tablosunu muhakkak ezberleyin. Çünkü 6 kere 9 dediğimizde 6 defa 9 saymaya çalışmayın. 9, 18, 20 ne oluyor? Yolda şaşırıyorsunuz. O yüzden diyorum bastıra bastıra 6 kere 9 54. 54'ün 4'ü elde var 5. 6 kere 1 6, 5 de elde, bakın hemen tak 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 yazıyoruz. 114 lira.
Bu 114 lira 100 liradan ne kadar fazladır diyor. O zaman ne yaparız? 114'ten 100'ü çıkarırız. 14 lira fazladır deriz. Ve bu şekilde soruyu da videoyu da bitiririz. Umarım sizlere yararlı bir ders olmuştur. Her zaman olduğu gibi iyi çalışmalar, başarılar diliyorum. İnşallah bunun ikinci videosunu da yapacağım. Daha değişik ve daha güzel, daha zor sorularla. Hoşça kalın.